İbrahim Aleyhisselam'ın canını almak üzere Hazreti Azrail geldiğinde, ben dost değil miyim? Halilullah, ben Allah'ın dostu değil miyim dedi. Evet dedi. Dost dostunun canını alır mı dedi. Azrail aleyhisselam sordu. Ya Rabbi, kulun böyle diyor, ne diyeyim? De ki, dost dostuna kavuşmaktan kaçar mı? İbrahim aleyhisselam hemen, hemen al canımı dedi. Biri sordu Resulullah Efendimiz'e. Ya Resulallah, ölünce nereye giderim? Cevap buyurdu. En merhametliye gidersin. Şahit ol ya Resulallah. Hiç endişem kalmadı. Ölümle ilgili hiç endişem kalmadı. En merhametli olana, Allah'a gidiyorum dedi. Kavuşma vesilesidir.